Hello bitches'lar. Ay girişe bakın. Telefonumdan ben bir sürü video çektim ve alandan kaynaklı hiç şimdi tamamlayamadım arkadaşlar. O yüzden e, yan telefondan çekiyorum. E, bu arada e, elime bakın. Elim çok komik duruyor. E, patatese benziyor. Evet, ne oldu diye soracaksınız, sormayın. Şaka şaka.
Ne kadar komik.
Şimdi neden oldu biliyor musunuz bu? Ben protez tırnak yaptırmıştım. Sonra salak gibi çıkarma parası vermemek için ben bunları tek başıma çıkarmaya çalışırken bir baktım tırnağım çıktı. Öyle. Çok bir hikayesi yok aslında. Oğlum bu kamera niye böyle duruyor? Bir dakika. Ben bu kamerayı... Bir şey değil mi? Benim kendi kameram daha güzel. Uzakta durmam gerekiyor sanırsam. Ama ben bunu böyle tutturamam. O yüzden... Şimdi makyaja geçeceğiz ve ben size aldatılma anımı anlatacağım.
Anlat hoca anlat. Hızlı anlat hoca.
Aldatılma anım çok komik bu arada gerçekten. O zamanlar travma yaratmıştı yani. Hala kimseye güvenemiyorum maalesef. Ama gerçekten o kadar komik ki yani. Size anlatınca siz de anlayacaksınız. Şimdi hemen ben makyajlarımı alacağım. Bekle. Oğlum ilk elime kapatıcıyı alıyorum. Diksiyonum kaydı. Bu tabii ki de ilişkim gerçek hayattan değildi. Sanaldandı. Ee, sanaldan ilişki yapmayınız. Cidden yapmayın. Uzak mesafe yapmayın dedikten sonra uzak mesafedeki birine aşık olunca da ben yani. Neyse oraları <laughs> geçiyoruz. Bu arada bu olay geçen sene oluyor. Ben bununla nasıl tanıştım? Bizim ortak arkadaşlarımız sayesinde tanıştım. Bizim böyle bir grubumuz vardı. O da e, benim arkadaşımın arkadaşının kardeşiydi. Ondan sonra bu beni hiç sevmiyordu. Neden bilmiyorum abi. Hiç sevmiyordu beni. Hatta şey diyordu, bu kızı gruptan atın falan. Grubu ben oluşturdum. Sen hayırdır? Pardon biraz fazla yine küfür ettim. Yine küfür ettim. Okey, sıkıntı yok. Bu beni sevmiyor diye ben de onu sevmiyordum. Bu gruptan bana laf falan sokuyor. Ben de o sıra onu takmıyorum pek yani. Bir gün de takacaktım, takamıyorum. <laughs> Bir saniye. Oh gibi oldum bu arada. Her neyse, sıkıntı yok. Bir gün bana yazdı işte selam falan diye. Ben dedim ki selam. Hayırdır yani. Oraları çok hatırlamıyorum bu arada. Biraz konuştuk onunla. Şey dedi işte, sen ne kadar samimiymişsin ya dedi. Ben senden nefret ediyordum dedi. Ben de böyle kaldım. Dedim ki biliyorum zaten, niye nefret ediyorsun sen benden falan yaptım böyle. Ben de bilmiyorum neden nefret ettiğimi, gıcık kapıyordum dedi. Ben dedim ki gıcığa benzer bir tipim var. Kedim bağırıyor. <laughs> Biz bununla bayağı konuşmaya başladık işte. Sabah günaydın falan yazıyordu. Biz bu arada bununla üçüncü günden sevgili olduk. Öyle de absürt bir durum, tamam mı? Sonra bana birden şey dedi işte, dedi ben sana aşık oldum galiba falan. Dedim ki aa dedim ben de senden hoşlanıyorum, hadi çıkalım falan yaptım böyle. Sonra biz bununla sevgili olduk yani. <laughs> Yani ben bir tık hak etmiştim sanki, daha tanımadan etmeden sevgili oldum yani. Biz bununla çok akıcı konuşuyoruz falan işte, beni sesli arıyor. Görüntülü aramak istediğim zaman açmıyordu bu arada. Ben birkaç kere görüntülü aramıştım. Görüntüsünü açmamıştı. Ben açıyordum. Ben enayi miyim abi? Neyse. Yani fake olmasından falan şüpheleniyordum ki bilmiyorum, hala bilmiyorum yani fake mi değil mi. Bana şey dedi işte, ben normalde Almanya'da yaşıyorum dedi. Ama benim babam dedi Ankara'da hapiste dedi. Ben dedim ki o nasıl oluyor? Aslında Türk'üz dedim, onu anlayabiliyorum zaten dedim. Ondan sonra dedik işte biz Almanya'da yaşıyoruz falan. Ee, babam annemi vurdu. Hapse girdi. Dedim ha <laughs> ne oluyor abi, Allah'a emanet falan yapacaktım en son. Ondan sonra ben diyorum ki ay dedim çok geçmiş olsun, Allah rahmet eylesin falan. Ben de üzülüyorum, tamam mı? Geri zekalıyım çünkü çok aptal bir insan olduğum için üzülüyorum. Bu arada ben konuşurken makyaj yapamadığımı fark ettim gerçekten. Çünkü kameraya bakmak çok zor. Bununla e, sesli konuşuyorduk yine, tamam mı? Arkadan bir baktım ezan okunmaya başladı. Bu birden şey yaptı böyle. Durun taklit edeceğim. Yani Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Ben, ben seni sonra arayacağım. Aynen bu. Birden dedim ne oluyor? Arkadan Allahu Ekber sesi geliyor. Ve ben seni sonra arayacağım diye kükreyen birisi var. Pat diye telefon kapanıyor. Dedim falan yani. Bu arada benim Instagram'dan konuşuyordu. Asla numarasını vermedi ve bana şey diyordu işte, Almanya numarasını verirsem kontörüm çok gider. Diyorum ki WhatsApp diye bir şey var diyor. WhatsApp'tan da olmuyor. Gerizekalı Almanya'da dayım var benim. Ben salak mıyım sence? Mala benzer bir tipim var? Evet. Mal olmasam zaten ben bununla konuşmaya devam etmezdim abi. Neyse arkadan ezan sesi geldi. Dedim ki Almanya'da ezan mı okunuyor? <laughs> Sesli sesli böyle. Ondan sonra ben bunu dayıma sordum. Dedi ki Almanya, Almanya'da camiler var dedi Müslümanlar için ama ezan okunmuyor sesli bir şekilde dedi. Çünkü Müslüman bir ülke değil dedi. Ben de dedim Allah Allah dedim, acaba ben bilmiyorum da Türkiye'ye mi geldi falan oldum. Sonra ben bunu ertesi gün şey dedim. Benim mesajlarıma bir süre bakmadı bu. Sonra dedim ki sen Türkiye'ye mi geldin dedim. Benim haberim yok dedim. Sonra dedi ki yok ya dedi, arkadan annemin zil sesi çalmış. Konuyu değiştirme çabasına falan girdi. Ben dedim ki neyse dedim, belki onlar dedim Müslüman tarafında oturuyor. <laughs> on saattir kapatıcım kapat.
Konuş artık. Allah insanları ne için yarattı? Sen kafayı yemişsin abi.
Kontür. Kontür. Hı. Bu ne yapmıştı ya? Bir şey yapmıştı, biz bununla ayrıldık, tamam mı? Ne yaptığını hatırlamıyorum. Sonra biz tekrardan bununla konuştuk e, bu durumları. Tekrardan barıştık biz bununla. Toksik ilişki time yani. Bir şey diyeyim mi? İstesem bu kadar iyi eyeliner çekemem. Sanırım dışarı gitmeyeceğimi anladı. <laughs> Ben çok otistik bir insanım gerçekten. Benim soru cevabı şey demişler. Abla otistik misin? Dedim vallahi spastiyim. Yani neyse. Bunu, bunu niye anlatıyorum ki ben size? Bu, bu aynadan bir bok görebilen varsa gerçekten gelsin burada Oscar ödülü falan vereceğim.
Sildim. Nasıl sildiğimi görmediniz, tamam mı? <laughs> Her neyse. Ben buna bir ara hediye yollamak istedim, tamam mı? Bu arada bunların hepsini göz ardı ediyorum ben. Ben buna bir ara şey hediye yollamak istedim. Almanya'dan adresini istedim, tamam mı? Ben buna bir sürü hediye almıştım. Geri zekalı olduğum için. Ondan sonra bu da dedi ki işte yok dedi veremem dedi. İşte dedem fark ederse benim ağzıma sıçar şöyle böyle. Dedim sen Almanya'da yaşıyorsun. Deden Türk mü dedim. Evet dedi. Dedik ki siz Almanya'ya nasıl gittiniz dedim. Dedem sayesinde dedi. Dedim ki deden Türk değil mi dedim. Nasıl oluyor bu dedim. Biriyle mi evlendi dedim. Dedi ki yok ya Alman normalde dedi ama Türk dedi. Alman ama Türk. Yani yarı Alman yarı Türk mü diyorum. Yok Alman diyor. Ben diyorum ki tamam tamam gerek yok yani anlatma daha fazla.
Bak tamam sus. Tamam sus.
Ben e, bundan Instagram şifresini falan istedim, bana vermedi. Sonra dedi ki veremem falan dedi. Arkadaşım var hesap dedi. Dedim ki arkadaşım bizim mesajlarımızı mı görüyor? Dedi ki arkadaşım işte ya ondan gizli saklama olmaz. Ay ben orada sana özel bir şey söylesem bunu görecek demek ki. Nasıl bir zihniyet abi? Nasıl bir zihniyet yani? Ben de o zaman seninle mesajlarımı gideyim arkadaşıma atayım. Atmamışım gibi konuştum ama yani özel şeyleri atmıyorum canım benim yani kavgalarımızı falan atıyorum sonuçta. Her, kim yapmıyor ki? Hangi kız? Hangi kız evladı bunu yapmıyor?
Ben yapmadım şerefsiz.
Ben ben yazanlar çıkar YouTube'da. Ben bir şey demeyeceğim o yüzden. Olaylar oldu. Biz bununla yine kavga ettik. Sonra bu hesabını birden kapattı. Ben dedim sen hesabını neden kapattın falan. Yeni hesap açmış. Onu bana verdi. Dedi ki işte arkadaşım seninle konuştuğumu bilmiyor. Bu hesaptan konuşalım falan dedi. Bana şifresini verdi, tamam mı hesabı? Ben de e, hesabına girdim. Tabii D M'leri yok ya bu hesapta. O yüzden şifresini falan verdi de neyse hadi. Çok e, şey yapmayacağım, takılmayacağım. Ondan sonra ben bunun hesabına girdim. Konum kısmına baktım, tamam mı? Konum kısmında bir İzmir var. Benim olduğum şehir. Bir de Yalova yazıyor. Dedim nasıl yani?
Hacı hakkında ne düşünüyorsunuz efendim?
Nasıl yani?
Ben gittim buna yazdım. Dedim ki aşkım neden senin konumun Yalova'da gözüküyor dedim. Bana dedi ki aşkım V P N açtım ya. Kardeşim V P N zaten yurt dışına bağlanmak için yapılan bir uygulama. Hadi bunu da göz ardı ettim. Çünkü ben geri zekalıyım. Ben geri zekalıyım. Ben çok seviyordum kendisini o yüzden. Bir dakika üzerimi değiştirip sonra komple anlatmaya devam edeceğim. Çünkü ben bir şey yaparken ee, bir şey yaparken makyaj yapamıyorum. Konuşamıyorum. Konuşamıyorum. Siz anladınız beni gerçekten. Bekleyin. Neyse bütün bunlar olurken bu bana birden soğuk yapmaya başladı. Ben de buna şey diyordum işte bana niye soğuk yapıyorsun falan diyordum. Bu bana cevap vermiyordu, tamam mı? Sonra bana birden şey dedi. Benim dedi babam benim için mektup yazmış dedi. Ben dedim ki nasıl yani dedim. Ankara'dan Almanya'ya yollamış dedi. Dedim ki Allah Allah dedim. Ne zaman yazmış dedim. Dün yazmış dedi. Dünden bugüne mektup nasıl gelebilir anında bilmiyorum. Yani öyle bir şey varsa da ben bilmiyormuşum yani.
<laughs> Takamıyorum. Abi. <laughs> Ondan sonra arkadaşlar ben dedim ki ne yazmış dedim, bakayım dedim. İşte mektupta e, el yazısı o kadar güzel ki. Yani babasının yazabileceği türden bir şey. Böyle bir baba varsa gerçekten bana yazdığı bir şey varsa falan atabilir mi? Bu kadar mükemmel bir mektup olamaz yani, tamam mı? Neyse işte şey yapmış, seni öldüreceğim, keşke ölseydin, keşke doğmasaydın, şöyle böyle. Dedim Allah Allah. Hadi böyle babalar var da niye hapishaneden sana böyle bir şey yollasın yani, tamam mı? Ben de onu anlamadım. Sonra ben de dedim ki ay dedim çok üzüldüm dedim mektuba falan filan dedim, tamam mı? Sonra aradan böyle bir hafta falan geçti. Bu bana şey dedi, baksana dedi, edebiyat notu çıkardım falan dedi. Sonra dedim ki edebiyat notumu çıkardım dedim. Sen dedim üniversitede okumuyor muydun? Kendisi bana üniversitede okuduğunu söylüyordu bu arada. on dokuz yaşında olduğunu söylüyordu yani. Dedi ki ya dedi ben öylesine çalışıyorum edebiyata falan. Dedim ki peki. E, baktım tamam mı, bana attığı mektup yazısıyla kendi çıkardığı not aynı. Zaten masasında da e, şeyler var, föyler var. Tamam, matematik föyleri. Şöyle on birinci sınıfta, on ikinci sınıfta aldırıyorlar ya. Toplu işte. Onlardan var. Tamam, ben de böyle kaldım. Dedim ki falan oldum. Bu arada mavi bana yakışmıyor galiba. Saçımı siyah yaptığımdan beri hiçbir renk yakışmıyor. Hiçbir renk. Bu ne şimdi? Bu hareket ne şimdi? Bu e, yedi senelik bir düzleştirici ve gerçekten mükemmel. Ya vazgeçilmez. Ablamın bu arada, benim değil ama ablamdan bana kaldı. Ben bunları tabii e, topluyorum topluyorum tamam mı? Hepsini böyle biriktiriyorum. Diyorum ki en son patlayacağım herhalde falan. Sonra bir baktım bu bana tekrardan soğuk yapmaya başlıyor, tamam mı? Ben de içime kötü bir his oturuyor. Diyorum ki Allah'ım diyorum acaba başka birisi mi var falan. Aha bu benim kafama girdi ya, sıçtık. Sonra işte iki üç gün geçti. Bana bir arkadaşım yazdı. Şey dedi. Kanka ya nasıl oldun dedi. Ben dedim ki nasıl oldun derken dedim hastalığım mı vardı da benim haberim yok. Sonra dedi ki kanka dedi siz ayrılmışsınız ya dedi. Dedim ayrılmadık. Nasıl ayrıldık derken dedim. Sonra dedi ki e kanka dedi grupta işte e, bir buçuk hafta önce bize ben Melisa ile ayrıldım demişti. Hatta bana flört ayarlayın demişti. Biz ona flört ayarladık dedi. Dedim ki nasıl yani dedim. Nasıl? Gerçekten ama o anki şokumu e, <laughs> atlatamıyorum hala.
Öteki dünyaya gittim geldim.
Sonra dedim ki bana S S at dedim. Bana bunu kanıtla dedim. Ben en azından ona bir laf yapayım yani. Bu bana S S attı. İşte ben bunu kendime karım yapacağım falan filan. Abi ben bunları gördüm ya, ben bunu çıldırdım başka bir kız için. İşte ben bu kızı karım yapacağım falan diyor. Ben bunu çıl- görünce çıldırdım. Yani Dedim ki ben bunu hak edecek ne yaptım yani. Bir de benim önceden aldatıldığımı da biliyordu bu arada. Aldatıldığımı bildiği halde bunu yapması gerçekten iğrençlik. Ben buna gittim söyledim dedim Allah belanı versin dedim. İşte e, sen nasıl bir insansın dedim, iğrençsin dedim. İşte Allah belanı versin, bir de Almanya'da yaşıyorum diyorsun, arkadan ezan sesi geliyor, Yalova'da çıkıyorsun falan. Yani gerçekten bu arada Yalova'da mı gerçekten onu da bilmiyorum yani. Belki o, o bile yalandır. Bak konumda görüyorum ama bence yaşı da yalandı, adı da yalandı. Bence her şey yalandı. Hayatı yalan zaten. Sonra ben buna bayağı bir söyledim. Ben bunu engelledim. Sonra bu benim işte üç tane hesabım var benim. Biri okuldakiler için, biri işte Reels hesabım on binlik olan, bir tane de Priv hesabım var. Bu Reels hesabıma yazdı. Ben bunu engelledim. Benim diğer hesabıma yazdı. Engelledim. Privime yazdı en son. Ben de dedim ki ne istiyorsun? Sonra dedi ki ben seni aldatmadım dedi. Sana bunu kanıtlarım falan dedi.
Amca vallahi ben değil. Amca ben değil. Bu başkaları yaptı ya. Amca ben değil diyorum sana. Ben yalan söylüyorum sana.
Kim yaptı?
Ben değil.
Ya ben de yaptım.
Amca ben değil diyorum sana.
Sonra dedim ki nasıl kanıtlayacaksın bana? Kanıtla o zaman dedim. Kanıtla yani. Ondan sonra bu bana dedi ki işte benim hesabıma panel attılar. O yüzden onlar başka kızlara yazmışlar. Ben yazmadım. Yani kanka başka yalan mı yok? Hani ben sana yalan öğreteyim istiyorsan aşkım o benim kuzenim dese ben daha çok inanırdım gerçekten. Aşkım o benim kuzenim işte bilerek eski sevgilisini kıskandırmak için böyle bir şey yaptı falan dese daha çok inanırdım gerçekten. İşte abisi hesabımı çaldı, ben onun kardeşine yüz vermedim diye falan dedim ki hangi abi sen onun kardeşine yüz vermedin diye kalkıp senin hesabını çalar? Yani böyle bir olay hayatım boyunca ben duymadım, görmedim, bilmiyorum. Gerçekten bu olay beni patlatmıştı. Sonra bu kalkıp e, bir iki ay sonra bana yazdı. Ben bir tane story atmıştım işte elbiseyle. Bana dedi ki bu çok açık değil mi? Kaldır. Dedim ki sen kimsin dedim. Sen kimsin de bana karışıyorsun yani. Hem beni aldatmış abi. Hem de kalkmış bana diyor ki işte kaldır bunu. Sen kimsin benim fotoğraflarımı karıştırıyorsun? Hiçbir insan bana, benim kılık kıyafetime ya da benim davranışlarıma, benim hesabıma karışamaz. Benim arkadaşlarıma da karışamaz. Benim hiçbir şeyime karışamaz. Ya sen kimsin abi? Bir de eski sevgilim, anladın mı? Çok sinirlendim şu an. Bu arada saçlarımın farkına bakın. Ben çok otistik bir insanım. Beni takip etmeyin gerçekten. Bana birkaç kere daha yazdı işte ben seni yemin ederim aldatmadım dedi. Çok vicdansızsın falan dedi. Hayatımda hiç mi yerim yok falan dedi. Ben dedim ki hayatımda zaten hiçbir zaman yerin olmadı. Yani hiçbir zaman yerin olmadı abi. Yani zaten üçüncü günden sevgili olduk abi, tamam mı? Ama ben bunu gerçekten çok seviyordum. Gerçekten çok seviyordum ve e, benim resmen bir senemi çöp etti o insan. Bir senemi çöp etti abi. Zaten sonra o arkadaşlarımla falan da da konuştum. Dedim ki bana böyle böyle diyor falan. Dedi ki kanka yalan söyledi. Sonra hepimizi engellemiş birden.
Bu Instagram'dan falan. Bana zaten hiçbir zaman numarasını vermediği için. Ya Alman numarası yok çünkü abi. Türk numarası var. Bir de bana şey diyordu bu arada. Ben daha yeni hatırladım. Bana dedi ki benim iki hattım var. Biri Türkiye hattı, birisi Alman hattı. İşte ikisini de veremem. Türkiye hattında dedemler görür kızar. İşte Alman hattında da sürekli kontürümü yiyeceğim senin için. Ya abi ne diyorsun sen ya? Bir de ondan sonra benim asla düzgün bir ilişkim olmadı bu arada. Hep ya eksini unutamayan biri çıkıyor ya ne bileyim çok karmaşık ilişkiler falan oluyor. Bir tane narsist vardı mesela, bana şey diyordu. İşte e, bu flörtüm de bu arada. Önce aynaya bak sonra benimle konuş diyordu. Kanka aynaya baktım, sonra ben bununla konuşmayı kestim bu arada aynaya baktıktan sonra. Biraz ego kasmışım gibi oldu ama ego kasmak amacıyla söylemedim. E, çünkü gerçekten beni eziyordu. İşte benim onsuz mutlu olmamı kaldıramıyordu. Mesela onunlayken mutlu olabilirmişim sadece. Onunla konuşurken mutlu olabilirmişim. Onun dışında arkadaşlarımla, ailemle mutlu olamazmışım. Sadece onunla mutlu olmam gerekiyormuş. Abi sen kimsin ya? Yani gerçekten sen kimsin? Sen kimsin de ben seninle mutlu olacağım be? Ben kendi kendime de mutluyum. Ama bak şu an video çekiyorum, çok mutluyum yani. Bilmiyorum abi saçımı ne yapacağım ya. Allah için yorumlara falan yazın ya da bana Instagram D M'den yazın. Abla saçını şöyle yap, abla saçını şöyle yap diye. Çünkü bana bazıları şey diyor, abla saçını tekrar eskisi gibi sarı yap diyorlar. Ben sarı yaparsam bütün auram değişecek ve aldığım kıyafetlerin yarısı çöp olacak. Çünkü ben e, saçımın rengine göre koyu renkler aldım ve bilmiyorum yakışmıyor sarı saçla bende. Genellikle böyle açık tonlar falan yakışıyor sarı saç yaptığım zaman. Neyse dediğim gibi kimseye güvenmeyin çünkü hayatı bile yalan çıkabilir. Ee, bir de özellikle sanaldaki insanlara güvenmeyin size. Yani ne bok yediği belli olmaz, anladınız mı? Şimdi size gelir şey der. Aşkım işte çok, dün çok yoruldum o yüzden yazamadım, direkt uyudum falan der ama halbuki bilmezseniz belki başka birinin yatağında yani. Hiçbir şeyden haberiniz olmaz. Bir de benden sonra böyle e, ilişki yapmaya çalışıp yapamamış, tamam mı? Bunu ağzına sıçmışlar herhalde, karmamı yaşamış. Çünkü ben buna çok beddua etmiştim, dedim Allah belanı versin falan. Bayağı beddua ettim ama öyle bildiğiniz gibi değil. Oğlum kırk dakika falan olmuş bu arada. Ben bunu editleyeceğim ve yirmi dakikaya falan düşüreceğim. Hatta yirmi dakikadan belki daha aza düşürürüm çünkü kimse izlemiyor. Kimse izlemiyor. Ben TikTok'ta e, anı anlatıyordum. Yani zaten takipçilerim gelirse bilirler. Anı anlatırken bile işte part part atıyorum çünkü kimse izlemiyor, tamam mı? Ben o beş dakikayı atsam kimse oturup izlemeyecek. Sıkılacaklar, iki x'e basacaklar. Ve ben part part atıyorum. Bu sefer linç yiyorum. Niye part part atıyorsun falan diyorlar. Abi izlemiyorsunuz ki. <laughs> İzlerseniz atarım, vallahi atarım. Bak bunu YouTube'a atma sebebim de zaten sürekli part atınca kızıyorlar. Bu sefer sinirleniyorlar falan. O yüzden yani. Bu arada bana şu altın olanı e, ex flörtümü almıştı. Hala duruyor yani, bilgisine bunu izler. <laughs> Atmadım yani. Bir dakika, çıkışı nasıl yapacağım? Bu arada benim özel bir girişim de yok. Hello Bitches'lar diye girdim direkt ama. Aman çıkışa da gerek var, hadi bay bay. Bye. Bye.
Bye. Bye.